Yoksulu, yetimi ve esiri doyurmak da cenneti hak eden müminlerin amellerindendir. Kendileri ona duydukları sevgiye rağmen yemeği yoksula, yetime ve esire yedirirler. Biz sizi Allah rızası için doyuruyoruz. Sizden ne bir karşılık ne de bir teşekkür bekliyoruz. Biz çetin ve belalı günde Rabbimizin azabını görmekten korkarız derler.
Rabbimiz insanlara başkasına kulluk etmeyin, anaya, babaya, yakınlara, yetimlere, düşkünlere iyilik edin, insanlara güzellikle konuşun, namazınızı kılın, zekatınızı verin demiştir.
Yüce dinimiz İslam, yetimler ve onların hakları konusunda bizleri ciddi bir anlamda uyarmakta ve sorumluluklarımızı bize hatırlattırmaktadır. Öncelikle Kur'an-ı Kerim, yetimler için adaleti ayakta tutalım diye bize okunup duran ayetlere dikkatlerimizi çeker.
Hazreti Peygamber ilk inen ayetlerden kendisinde bir yetim olduğu hatırlatılarak yetimlere iyi davranılması emredilmiştir. Rabbin seni bir yetim olarak bulup seni barındırmadı. O halde yetim gelince ona sakın kötü davranma.